İYİ Parti grubu adına Sayın Abdul Ahat Andican. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış tarihinde gerçekleştirilmiş olan askeri darbe ve ardından hukukun askıya alınarak yapay mahkemelerle, güdümlü mahkeme, mahkemelerle kararlar verilmesi o dönemde dönemin Türk siyasetine henüz otuz yedi yıllık geçmişi olan Cumhuriyete ve gelişmekte olan Türk demokrasisine çok ciddi, büyük zararlar vermiştir. Milletimizin sosyal yapısında büyük kırılmalara yol açmıştır ve günümüze kadar devam eden etkilere sahiptir. Bu darbenin bir diğer sonucu da burada birkaç kez söylendi. Kendisinden sonra gelişecek darbelere zemin teşkil etmesi, bir darbeler geleneği ortaya çıkarması ve diğer darbeler için bir ana rolü oynamasıdır. bin dokuz yüz doksan yılında rahmetli Özal döneminde çıkarılan bir yasayla Milli Birlik Komitesi güdümündeki Yüksek Adalet Divanı'nın verdiği kararlar sonucunda idam edilen Menderes, Polatkan ve Zorlu itibarları iade edilmiştir ve anıt mezara cenazeleri nakledilmiştir. Bugün Yüce Meclis'te darbe mağdurlarının maddi ve manevi zararlarının tazmini ve güdümlü mahkemeler tarafından verilen kararların ilgası yönünde bir yasa çıkarıyoruz. Böylece altmış yıl gecikmeli de olsa Yüce Meclis kendi şahsında millet iradesine yönelik tasallutun, vahşi saldırının bir cevabını da vermiş olmaktadır. Bu yasal düzenleme ayrıca darbelerin ve darbecilerin kesinlikle millet vicdanında affedilmeyeceklerini ve ne yaparlarsa yapsınlar aklanmayacaklarını da göstermesi bakımından önemlidir. Bu yasa çalışması nedeniyle Yüce Meclisi kutlamak istiyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir darbelerle ilgili ortak bir nokta var. Bütün darbecilerin ve darbelerin yaptığı ilk iş, hukuk devleti normlarını yok etmek, anayasayı askıya almak ve yargıya hakim olmak.
Şimdi ilginç bir soruyla karşı karşıyayız. Bunca darbelerle karşı karşıya kalmış olmasına rağmen Türk siyaseti kuvvetler ayrılığı prensibi zemininde demokratik bir anayasa ve gerçek anlamda bağımsız bir yargının var olduğu bir hukuk devletini yaratma başarısını, becerisini gösterememiştir. Gerçekten bu biz siyasetçiler adına utanç verici bir durumdur ve üzülmemiz gereken, üzerinde düşünmemiz gereken bir durumdur. Şimdi olayı sadece darbe yapanlar açısından ve ondan sonra ortaya çıkan iklim açısından düşündüğünüzde burada bugün konuşulan şeyler konuşulur. Ama olayın bir başka boyutu da var. Bugün ülkemizde iktidara ya da Türk demokrasisine, Türk ulusuna karşı girişilen hain FETÖ darbe girişiminden sonra bunu bir Allah'ın lütfu olarak niteleyip krizi fırsata çeviren bir iktidarla da karşı karşıyayız. Ve bu olay bana göre bir değerlendirmeyi hak ediyor. Düşünün, bu olaydan, yani hain FETÖ darbe girişiminden hemen sonra ilan edilen OHAL, hepiniz biliyorsunuz hafızalarımızda üç ay için ilan edilen OHAL, olağanüstü hal iki yıl neredeyse devam etmiştir. Şimdi burada ilginç bir gelişme var. Değerli arkadaşlar, dünya tarihinde var mıdır? Dünya uluslarında böyle bir şeyle karşılaşılmış mıdır bilmiyorum. Ama OHAL şartlarının devam ettiği bir dönemde bu ülkede, bu ülkede değerli arkadaşlarım, yönetim rejimi, yani parlamenter rejim, başkanlık rejimine dönüştürülecek, dönüştürülmesine imkan sağlayacak referandum yapılmıştır. Ve yine olağanüstü halin devam ettiği bir dönemde bu ülkede genel seçimler yapılmıştır. Şimdi hepimiz biliriz, herkes bilir. Olağanüstü hal demek her şeyin iktidarın avantajına çalıştığı bir siyasal ortam demektir. Böyle bir ortamda bunlar yapılmıştır. Ve maalesef, maalesef o dönemde gündeme getirilen başkanlık rejimi bugün giderek bir tek adam rejimi haline dönüşüyor ve A K P iktidarının ilk dönemlerinde kendisine bağlanan ümitleri maalesef yer ile yeksan etmiş durumda. Geldiğimiz noktada insan hak ve özgürlükleri, yargı bağımsızlıkları, bağımsız medya, söz ifade hürriyeti vesaire, bunlar neredeyse elli yıl geriye gitmiş durumda arkadaşlar. O hal döneminde sadece o sözünü ettiğim uygulamalar yapılmıyor. Çıkarılan kanun hükmünde kararnamelerle, kararnamelerle sanki o hal bittikten sonra da devam edebilecekmiş gibi bir zemin hazırlanıyor. Biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi daha geçenlerde o dönemde çıkarılmış kanun hükmünde kararnamelerin üç tanesini iptal etti. Gerekçesi, gerekçesi normal dönemlerde uygulanamayacak düzenlemeler içermesiydi. Şimdi bu düzenlemeler sonrasında değerli arkadaşlar bugün H S K, H S Y K'ydı, H S K oldu biliyorsunuz. H S K artık tamamen Cumhurbaşkanı'na bağımlı, onun tarafından yönlendirilen bir organ haline gelmiştir. Gazeteciler, tutuklananlar bugün dünyada en önde gelen ülke haline geldik. Tutuklu gazeteci sayısı açısından ilginç olan nokta şu. Gazeteciler yazdıklarından dolayı değil, yazmadıklarından dolayı tutuklanıyorlar. Böyle bir şey olmaz. Dünya tarihinde böyle bir şey görülmemiş. FETÖ döneminde hatırlıyorum, bir gazeteci yazdığı kitap basılmadan önce tutuklanmıştı. Ama şimdi yazmadığı şeyden tutuklanan bir gazetecilerle karşı karşıyayız. Bütün devlet kurumları maalesef siyasallaştırılmış durumda ve üzülerek söylüyorum bunu, böyle bir şeyin bu ülkeye yakışmadığını bilerek söylüyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yan kuruluşları haline gelmişlerdir. Aynen tek parti döneminde olduğu gibi valiler, valiler değerli arkadaşlar, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin il başkanları gibi hareket etmektedirler. Örnekleri var. Girin şeye, Google'a göreceksiniz. Şimdi o S T K'lar hepsi A K P'nin yan kuruluşu haline gelmiş durumda ve A K P'ye yandaş A K P politikalarını destekleyici nitelikte çalışmaları istenmektedir.
Baro başkanlarının yürüyüşü işte iki gündür ülkeyi meşgul ediyor. Ya ben merak ediyorum arkadaşlar. Baro başkanlarına orada Ankara'nın girişinde izin verseydi, verse idiler, bu iktidar izin verseydi ne yapacaktı adamlar? Merak ediyorum. Yapacakları şeyi söyleyeyim. yüz elli metre birlikte yürüyüp ondan sonra minibüslere veya araçlara binip Atatürk'ün Anıtkabir'ine gitmekti. Bütün yapacakları buydu. Buna izin vermemenin siyasi mantığını ne anlamak mümkün, ne anlatmak mümkün. Neredeyse ilkokul müsameresi gibi bir şey. Mahalle oyunları oynayan arkadaşların, gençlerin arasındaki şeyler gibi. Gösteriş, gösteriş. Ben izin vermem, ben izin vermem. İşte baskıcı yönetim dediğimiz şey bu. Toplantı ve yürüyüş kanununa aykırı olmadığı halde, şiddet içermediği halde, silah bulundurmadığı halde bu insanlar yürüyebilmeliler. Buna bile izin vermeyen bir iktidarla şu anda maalesef karşı karşıyayız. Değerli arkadaşlar, hukuk kaynaklarında hukuk devletinin karşıtı polis devletidir.
Sözlerinizi tamamlayın.
Üç temel özelliği vardır arkadaşlar. İktidar devletin selameti için, bütün yaptıklarını devletin selameti için yaptığını iddia eder. İktidar karşısındaki muhalefeti parçalamak, onunla aleyhinde her türlü kararı alıp uygulamak için de aynı gerekçeyi ileri sürer. İki, kişilerin hak ve hürriyetlerini önemsemez, geri plana iter. Üç, kendisini yargıdan üstün görerek hiçbir şekilde denetlenemez bir konuma gelmeye çalışır. Yargının denetiminden çıkmaya çalışır. Hatırlayın, hatırlayın. A Y M'nin bu kararlarına saygı duymuyorum, katılmıyorum, uygulamıyorum diyen bu adamı nasıl serbest bırakır mahkeme, direktif verdim diyerek yargıyı yönlendiren yöneticiler, hatırlıyor musunuz? İşte biraz önce söylediğim gibi kendisini yargıdan üstün görmek ve denetimine, yargı denetimine tabi.
Tamamlayın, tamamlayın. Açın arkadaşlar.
Buna nasıl demokrasi diyeceğiz? Buna nasıl hukuk devleti diyeceğiz?
Buna ancak polis devleti diyebiliriz arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Kimse kusura bakmasın. Bugün Türkiye artık otokrasi olarak tarif ediliyor. Otokrasi. Türkiye buna layık mı? Demokrasi sıralamasında yüz otuz yedi ülke arasında yetmiş yedinci sırada Türkiye. yüz yıllık cumhuriyet geleneğine sahip bir ülke. Son söz. Bu ne idüğü belirsiz başkanlık sisteminden bir an önce kurtulmalıyız arkadaşlar. Maalesef. Bir an önce şahsım rejiminden güçlendirilmiş parlamenter rejime dönüş yapmalıyız. Ve bu millet, millet hak ettiği şekilde idare edilmeli diyorum ve saygılar sunuyorum.